Kocana mı? Ah bak Allah söyletti.
Kocamın işi var ya.
<laughs> Oo, ne? Aa beni bak dur, benim seninle bir konuşacağım var.
Alfonso gelsene şu arabanın yanına.
Evet.
Yürü.
Burası çok kalabalık, çıkalım.
Yürü.
Tamam abi.
Ben neler duyuyorum ırz düşmanları sizi.
Neler duydun? Irz düşmanları mı?
Siz öpüşmüşsünüz.
Ne olmuş?
Öpüşüyormuşsunuz.
Bir dakika, bunlar <laughs> nereden geliyor bu bilgiler?
Defne söyledi.
Seni kaçırayım da bir aklın başına gelsin.
Kaçır. 6 dolarım var.
Defne mi söyledi?
Evet.
Defne nereden biliyormuş bunu?
Söyledi bana.
Kocam arıyor galiba. <gasps> Nasıl da bildim?
Cesur mu? Cesur mu?
Evet. Efendim hayatım.
Öpüşüyoruz mu lan?
Ney mi? Ne? Kapatayım. Ya öpüşmüyoruz ya. Nereden çıktı bu?
Defne dedi. Yalan mı söyleyecek koskoca kız?
Defne yalan söylemez de Defne bu bilgiyi nereden almış?
Bilmiyorum. Öpüştüler dedi. Onlar öpüşüyorlar dedi.
Yine arıyor bak. Evet.
Yapamıyor sensiz.
Mülayim. <laughs> Nasıl ya? Kaçırıyorum. Yok siz öpüşüyorsunuz falan diyor bana.
Nere?
Ben de sinirlendim. Aldım kaçırıyorum.
Polis var. Söylerim. Vallahi söylerim polise.
Patiklerini çalacağım onun.
Polise söylerim. Vallahi polise söylerim. Polis!
<chuckles> Polis diye bağırıyor. Mekaniğe gelir misin? Kurtar beni şu adamdan.
Nasıl? Hey! Bir saniye durur musun? Bir saniye durur musun? Bir saniye, bir saniye, bir saniye durur musun? Durur musun bir? Kusacağım. Durur musun bir?
Da durmam. Seni kusacaksın mı?
Kusacağım. Kusacağım, durur musun?
Arabayı kus ya, canın sağ olsun.
Üstüne kusarım.
Canın sağ olsun. Ben asla böyle şeylerde midem bulanmaz.
Ben seninle bir daha konuşmuyorum. Ben seninle bir daha konuşmuyorum.
Şaka yapıyorum ya, senin gelsin.
Beni bu adamdan kurtar dedim. Ben seninle bir daha konuşmuyorum.
<gasps> Hayır hayır, o şey olsun diye.
Beni öyle dedin. Hayır, beni Cesur'a şikayet edip öyle dedin.
Buraya hızlı gelmesi için seni kaçıracağım çünkü.
Hayır, ben seninle bir daha konuşmayacağım.
Ne demek konuşmayacağım? Benimle konuşacaksın yoksa sana öpüştüğümüzde söylemem.
Hı.
<chuckles> Nasıl ya, benimle konuşmuyor musun?
Hı.
<chuckles> Sana patik alırım.
Hı.
Nasıl? Tamam, ne istiyorsun söyle.
Öp şunu karşımda bir kere.
Ne? Sen neden bu kadar taktın bizim öpüşmemize?
Mutlu olmanızı istiyorum. Bir seninle konuşmuyorum. Hı.
Biz zaten
Kurtarmış beni bu adamdan.
zaten mutluyuz.
Bir daha seninle konuşursam. Hı.
Hayır konuş, çabuk gelsin diye ya.
Benim domuz inadı var bende. Tövbe mübarek Ramazan'da.
Hayır, çabuk gelsin diye. Yoksa çabuk gelmeyecek. İşim var diyecek.
Ha şey, roket atıyor eseri mülayim bana.
Bir dahakine onu derim, daha hızlı gelir mesela.
Tabi tabi götüme soksun onu değil.
Ay sana hiçbir şey yapmaz. Ben seni korurum.
Sana.
Tabii canım.
Ne yapacaksın? Dilekçe mi vereceksin?
Sen niye dalga geçtin ki mesleğimle? Ben yapma derim, yapmaz. Bu kadar basit.
Köpek mi o?
Ne alakası var? Köpekler mi sadece böyle yapar?
Ödül maması veriyor mu?
Ödül maması mı?
Bir şey diyeceğim. Ben seninle konuşmuyorum.
Ne demek konuşmuyorsun ya?
Ulan şundan bir tane alsam var. O kadar oynarım ki bununla.
O kadar güzelmiş ki bu.
Bir partileriz bununla. Ama seni almam.
Aşırı eğleniyor. <gasps> Aşk o.
Sana bitti. Sana benim hiçbir etkiliğimle bu daha istemiyorum seni. Gelme.
Hayır ya, geleceğim.
Almayacağım.
Ya niye anlamıyorsun beni? Çabuk gelsin diye dedim diyorum sana.
Bana ne? Ben şimdi polise... Aa bekle, polisi arıyorum. Çabuk gelsin.
Ne alakası var? Polise ihtiyacı mı var şu an?
Çabuk gelsin diye kaçırılıyorum.
Daha kaçırılmadın. Bekle, Cesur gelince kaçırılacağım.
İnşallah kaza yaparsın.
<gasps> Sen çok kötü bir insan ölürsem sevinir misin sen?
Tamir ederiz. Tamir ederiz. Küçük çizi. İnşallah çizilir.
Ya zaten yeni mekanikten çıktım. Ne kadar pahalı tamir ediyorsun sen ya?
Ben mi pahalı ediyorum? Senin arabanın altındakinin farkında mısın ne olduğuna? Bunun malzemesi ne kadar tutuyor biliyor musun?
Araba işte ya. 4 tekerlekli, 4 kapılı, direksiyonu var.
Tabii, tabii. Sen bana araba mı tarif ettin az önce? Ben yanlış duydum değil mi?
Arabamı şey yaptım sana, tasvirledim.
Senin bazen zekanla ilgili soru işaretlerin var ama iyi kızsın.
Aa, çok kabasın.
Ama sana konuşmuyorum.
Ya ne demek sen konuşmuyorum?
Kusacağım vallahi, dönüp durma abi. Duralım bir yerde ya. Kaçırıyorlar!
<chuckles>
Polis! Peşine takayım. Are. Amına koyayım, hiç siklemediler beni.
Ya kaldın elime. Ben seni korurum diyorum, kurtarırım diyorum.
Ah! Hiç siklemediler beni.
Sen yok efendim polismiş.
Bekle biraz. Denk düşerim onlara, bak ne yapıyorum.
Denk düşüreyim mi?
Siklemiyorlar ki.
Ne demek ya senin...
Aa!
Aha.
Takip, yakın takip.
Ama kırmızı... Aha yeşil yandı.
Takip takip. Pit izni iste.
Pit izni mi isteyeyim polislere mi?
Çarpayım değerim bir kere.
Yok açın birini.
Memurum kolay gelsin, beni kaçırıyorlar, sağ olun.
Öyle mi?
Evet.
Aracı sağa çeker misiniz hanımefendi?
Şaka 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 şaka. Şakacıktan. Öyle böyle söyler miyim kaçırılsam?
Öyle öyle söylemeyin.
Arkadaki reklamın güzelliği.
Harika bu arada, bayıldım.
Şakacıktan. Ne biçim günü günü.
Reklam yaklaşsana biraz dinleyelim. Reklamın tamponu sallanıyor. Bu neyin reklamı böyle?
Bu işte getirin düzeltirim reklamı.
Cesur abi geldi dükkana.
Bak çabuk gelsin diye dedim. Yine de çabuk gelmedi. Bir dahakini...
Kurtar beni. Aynen.
Ya hayır.
Aynen. Bundan sonra seninle konuşmalarıma dikkat edeceğim.
Ne demek dikkat edeceğim ya?
Hanımefendi.
Nasıl yani?
Avukat hanımefendi diyeceğim sana.
Seni kaçırmamı mı istiyorsun gerçekten?
Kaçır. Söylerim bu sefer polise söylerim.
Kaçırırım bak. Söyle onlar gelene kadar oho.
Hop topuk.
Kendisi de bizi arıyor.
Karım beni kaçırdı, şikayetçiyim.
Tanıştım da işte.
Şikayetçi misin?
Karım beni kaçırdı.
Yani ne yaptı peki? Kaçırabilir.
Kaçırdı.
İzin veriyorum.
Ondan sonrasında beni dövdü.
İzin veriyorum. Helal kız sana.
Tabii. Ne yaptım?
Herkesi kendine benzetiyorsun.
Bak beni diyor ki bile utanmadan beni bu adamdan kurtarın diyor.
Nasıl yani? <laughs>
Kendi dedi.
O çabuk gelsin diye <coughs> kullanılmış bir taktikti.
Ya bu...
Benden mi kurtulmak istiyor?
Buna rağmen çok geç geldi.
Anlamadım.
Hayır, benden kurtulmak için seni çağırdı.
Hayır ya, ne alakası var? Kimseden kurtulmak istemiyorum.
Cesur, günlük toplantımızı edeceğiz. Yeni duyumlar aldım.
Ne?
Aman tanrım.
Müsaadenizle. Cesur bir gelelim sana.
Beyler geliyor bir dakika.
Ben de bir içeri bakayım ne olursa.
Defne bana seni ispiyonladı.
Gel Alessia da gelsin mi? Bir dakika. O zaman Alessia da gelsin. Bu Defne işin...
Gelsin. Köpek mi çağırıyor?
Ya köpek değil biliyor bak görüyor.
Yavuz geldi.
Ananı sikeyim. Yavuz değil.
Efendim?
Yavuz sen değil. Diğerini çağır.
Islık çalınca.
İtim ya.
Onu ben öyle eğittim onları.
Lan.
Ben öyle eğittim.
<laughs>
Ben piçim ya.
Yavuz erotik erotik.
Artık geldim.
Seni kisiklemiyor seni. Enzo arıyor lan beni. Görüntülü arıyor. Hop. Aa Enzo yerindesin yine.
Buongiorno. Aynen öyle.
Bak kim var yanımda bak.
Ya o Cesur'a söyle var ya. Onu seviyorum adamı.
Enzo seni seviyor olmuş Cesur. Selam etti sana.
Nasılım?
Ben de onu.
Sen neredesin? Neden gelmedin buraya?
Benim dükkanımdayım. Senin mesainin başlarını bilmiyorum ki.
Tamam ben mesaiye girdim. Haberin olsun.
<laughs> Tamam ben uğrayacağım sana.
Bekliyorum şimdi. Tamam haydi ciao.
<laughs> Hadi bay.
Ne dedi Defne? Yine ne oldu?
Evet. Bir dakika, senin içindeki tişört neden çıktı?
Defne bana dedi ki beni dövdüler.
Ulan sen bu adamla böyle mi gittin?
Ne demek istiyorsun? Ben ırz düşmanı mıyım?
Irz düşman değilsin de görmesin be kardeş. Yani bu kadar da görmesin. Şu kıllara bak.
Ne olacak bunu görürsen? Senin kıymetini bile bunu <laughs> görüp. Ben hala sana çalışıyorum subliminal, fark etmiyorsun değil mi?
Fark ettim, fark ettim. Sen kendini benim önümde...
Şimdi sadede gelebilir miyiz?
Hı, ne yaptık yine?
Siz bana nasıl yalan söylersiniz?
Biz sana yalan söylemeyiz ki.
O zaman Defne yalancı.
Ne? Olay ne? Ne dedik?
Defne dedi ki onlar öpüşüyor. Asım abi de oradaydı.
Bana niye bakıyorsun? Ben bir şey anlatmadım.
Asım abi de yalancılamadı hiç Defne'yi. Miyavladı o da.
Bana sesini yükseltme.
Ya
Asım abim mi miyavladı?
Yani miyavlamadı da sesini çıkartmadı.
Ha, anladım.
Tam öpüşün bir kere affedeceğim.
Ya sen artık senden bilmiyorum yani bir fantezi falan bir şey mi ne arıyorsun?
Hayır, ben istiyorum ki herkes mutlu olsun.
Biz zaten mutluyuz değil mi?
Çok mutluyuz.
Mutluluğunuzu görmek istiyorum. Bana niye yalan söyledin Cesur?
Ben sana yalan söyle.
Öpüşmüyoruz dedim.
Yapmıyoruz.
Defne niye yalan söylüyor o zaman?
Bilmiyorum, senin aklını karıştırıyor.
Onu Defne'ye sor.
Evet. Biz Max yanaktan hani Max o da.
O kıskanıyor mu acaba sizin mutluluğunuzu? Asım abi onunla
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeyim mi?
ilgilenmiyor diye.
Beni 5 parçaya böleceğini söylemiş.
<laughs>
Hey!
Mülayim, Mülayim bana ne dedi biliyor musun? Dedi ki sen beni sevmiyorsun.
Ha.
Ben dedim sevgimi ikiye böldüm artık dedim.
Mülayim koru beni. Öldürecek o kadın beni.
Niye be?
Dedi ki benden başka kimseyi sevemezsin dedi. Dedi ki Alessia nerede dedim bilmiyorum. Şimdi Alessia'yı arıyor deli gibi.
Mülayim koru beni.
Ben koruyamam seni, Asım abi benim belamı siker.
Nasıl ya? Kadın beni 5 parçaya mı bölsün?
Bölsün, işte paylaşırsınız işte.
Ulan gel yanıma kadın. Ulan ben korurum seni. Ben senin için kendimi riske atıyorum. Mülayim'in arkasına geçiyorsun. Bak işte sonra
İşte o şeyi ister. Senin onu yanına çağırmanı ister. Hani bak böyle anladın mı? Şov ister o.
he,
Hani benim yanımda şov yap diye etti.
Aynen öyle. Aynen öyle.
şov, şov edeyim.
Tamam, okey, hadi öpüşün.
Allah Allah.
Oğlum siz ben Defne kesin yalan mı söylüyorsunuz?
Ya kesin diyorum.
Kesin.
Bak Max yanak diyorum ya sana. Bir sonrakisini Ayşe teyze gibi anladın mı kendisi?
İt. Aa, kesin o Ayşe teyze o kesin lan.
A!
O ana.
Defne mi?
Defne Ayşe teyze.
İzin vermiyor işte.
Ha.
Ya, ya.
Ben bu iş bende, bana güvenebilirsiniz.
Ne yapacaksın?
Kaç yaşında adamı mülayim.
Ben Defne ile konuşacağım bunları.
Oh be.
Ne
Tamam.
Ulan geçen bu kadının evinde kaldım diye odasında bana neler neler demedi ama bunu
diyeceksin Defne'ye?
Ciddi misin?
bilmiyor.
Bir de biz senin tavsiyeni dinleyip bir şey yaptık yani.
Evet. Vallahi seni atarım. Asım abi de der ki bu kadını niye üzüyorsun? Ben derim ki mülayim.
O kadar etmesek olur mu?
Yok yok, o kadar etmeyelim.
Beni sikerler çünkü, etmeyelim o kadar, tamam mı?
Bu kadar. Tam beni de ben neyse ya tamam Allah kahretsin etmeyelim.
Ben yine Defne ile konuşacağım ama yani böyle olmaz. Biraz modernlik öğrensin ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak Ali telefonunu göster mesajları bak kızı tehdit bile etmiştir.
Niçin? Öpüşmeyin diye.
Her şey için.
Cesur ondan alıyorum ya.
Onunla beni
Bak Defne'yi andıkça lor peyniri kokusu geliyor bana şu an. Sana da geldi mi?
Ben bir şey diyemem. Kendisi benim annem diyemedi.
Lorke lorke müzik çalıyor arkamda şu an. Geliyor mu sana da?
Beni kıskanıyor olabilir.
Nasıl yani?
Bir şey diyemem. Ama ben kendisine söyledim sevgimi ikiye böldüğümü.
Mülayim şimdi Defne bana geldiğinde ben ne yapayım? Senin devrin artık bitti. Ben varım mı diyeyim yoksa olur mu öyle şey diye suyuna mı gireyim?
Bir dakika dur. Evet.
Ben reklama çıkıyorum.
Kolay gelsin balım. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Görüşürüz.
Aşkla yapıyor bu işi ya bu adam.
Amin.
Seviyor, seviyor.
Vallahi mis gibi.
Ayın elemanı ya. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim usta.
Arada bir çekiciye de inşallah çıkarsan.
Hedefimiz gökler. İş gelmiyor.
Hedefiniz nere?
Gökler.
Gökler.
Ben ona bir tane küçük motorlu uçak alacağım.
Gökler.
Arkasına ne biçim gün diye bir tane şey edeceğim.
Gök.
Aha, çok iyi fikir.
Tamam, bir şey demedim Gök.
Bunu bir yürürlüğe sokalım.
Duymadıysan
Düşünelim bunu bir.
Vallahi
Senle sonra bir şey konuşacağım.
Hadi yürü mesai.
ben de bir düşüneyim. Hadi kolay gelsin.
konuşalım. Ne yapayım?
Öpüş.
Evet.
Şimdi Defne niye böyle diyor? Önce bunu anlamak lazım.
Kıskanıyor.
Cesur'u aynen paylaşmak istemiyor. Oğlum da oğlum diyor.
Sen tamam. Okey, olabilir. Sen annesinin yerine mi geçmeye çalışıyorsun?
Hayır.
Aa işte şeytan kadın beni de kandırdın.
Bak. Bak.
Ne?
Bak.
Hayır. Ben sadece annesiyle hayatının bir yerine kadar birlikte olabileceğini anlatmaya çalışıyorum.
O dolduruyor da bile sana Cesur'u.
Cesur'a böyle bir şey anlatmadım. Bu benim şahsi fikrim sadece.
Bak şu an anlattın. Demek ki şu böyle.
Aklımı karıştırıyorsun.
Sana anlatıyorum.
Aa, oğlum Cesur etme bak bu kız.
Cesur zaten anam anam diye geziyor. Ben nasıl aklını karıştırayım ki?
Sevecek tabii anasını.
Ben aksini iddia etmiyorum.
Bir dakika, benim takıldığım bir şey var. Cesur sen kendimi ikiye böldün dedin.
Hı.
Ben göt müyüm?
Üçe böldüm.
<gasps>
Hayır, ikiye böldüm işte.
Ben yok muyum burada?
Ya kıyamam, nasıl üzdün adamı?
Ula Mülayim bir sana bir de Defne'ye böldüm.
Ne? İyi sen mülayimle öpüş o zaman.
Bak sana üçün biri kaldı.
Yani
İyi öpüşün.
Okey.
hayır. Hayır hayır Mülayim hayır. Ben tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Hayır.
Ne oldu be? Oh, nereye gittim bir anda?
Öpüşün.
Ya olay benle senden nasıl Mülayim'le bana gelebiliyor ya?
Bunu sen dedin. Öpüş.
Ya
Öp adamı.
Ama bak şimdi.
Bıyıkları da var.
Bize göre senin de çıkmış biraz ha. Hiç bakmıyorsun kendine.
<laughs> Ne alakası var ya?
Hiç bakmıyorsun kendine. Ha, çocuk da haklı.
Mülayim senin şu yedeklerden bir tane versene benimki birazcık.
Benim şey... <laughs> Çok ayıp.
Şaka.
Çok ayıp. Hiç yakıştıramam.
Bak bu
Bak şimdi.
Çok büyük şaka.
şakayı bir yaptı, iki yaptı, üçüncüsünde ben bunu boşarım he.
Demek ki bıyıklarını kesmiyorsun.
<chuckles> Bıyık yok.
Benim Mak 3 var orada duruyor. Niye kullan?
Bir çok bıçaklı lazım sana bir de.
Ya lan.
Hey tamam neyse.
Tamam.
<clears throat>
Şey ciddiye hemen dönüyorum. Bu şimdi dedi ya ikiye böldüm diye benle Defne'ye.
Evet evet.
Aile olarak ikiye böldü. Aşk olarak tek sana.
Aynen.
Hmm.
Yani seninle gönül eğlendiriyor.
Ya evet.
Seni aile gibi görmüyor.
Aynen. Hayır.
Ne?
Nasıl?
Öyle oldu ama o anlamda da ben şimdi düşününce öyle düşünebilirsin. O anlamda değil.
Mülayim artık seninle alakalı birazcık şüphelerim var biliyor
Evet, bir anda öyle düşündüm.
Hayır oğlum dur hemen hallediyorum.
musun?
Aşk aileden de ötedir. Aşk kendi başına bir aileye dönüşmektir. Anladın mı? Biz aşağıdayız. Bir piramidin aşağısındayız. Sen yukarısında oluşmaya başladın.
Hmm.
Al. Nasıl kıvırdım?
İyi kıvırdım.
Çok iyiydi.
Bana birkaç tane şey yapsana.
Etkilendim.
Ben direkt hatırlıyorum da her şeyi.
Ya sana götün sıkışınca seni seviyorum de geç boş ver.
Öyle mi?
Bak iki kartımız var.
Tamam.
Bir seni seviyorum, iki özür dilerim. Bu ikisini ben yıllardır bununla döndürüyorum işte.
Öyle. <laughs> Tamam o zaman. Ama bir derim, iki yani yeter. İki olmaz. Bu da gurur yani.
İki sikeyim gururunu, ne olacak gurur ettince?
Erkeğiz biz de.
Hiçbir şey olmuyor. Ben ettim yıllarca. Ettim bir şey olmadı.
Öyle mi?
Ya olmuyor işte. Olmuyor olmaz.
Bak şimdi şuna kafan rahat mı olsun, gururlu mu ol? Ona iyi karar ver.
Ama gururlu olunca... He, evet şimdi düşüneyim.
Kendin ol oğlum gururlu, köşede ol yine.
Anladım.
Onun harici özür dilerim balımın içi falan.
Tamam.
Gerçi ben seninle konuşmuyorum.
Balımın içi.
Seninle konuşmuyorum.
Hayır ya.
Sana başka kız bulacağım ben.
Ne demek başka kız bulacağım ya?
Bulacağım.
Ben karışmıyorum.
Ne demek ben karışmıyorum?
O söz ona söz düşmez ben öyle dedikten sonra.
Elini kolunu bağlayacak mı senin kız bulurken? Sen niye öyle diyorsun?
Sana beni bundan kurtar Cesur.
Bizim her gün şu muhabbetimiz olacak mı?
Ben çabuk gelsin diye dedim.
Evet hep aynı yerde. Be. Tamam hadi gidin ya. <laughs> Yeter.
<laughs>
Konuşacak mı benimle?
Hayır sana küstüm ama.
Gitmem ki.
Bak yeni yeni kilit açıldı, küstüm.
Vallahi Mülayim gelmez, başından da ayrılmaz. Ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
O zaman affettim seni, affettim, git. Hadi kocana
Gidiyorum o zaman.
Ben nasıl nereye gidiyorum?
koş.
Benim bir sürü işim var. Favorim.
Bana ne?
Lan Cesur şeye geleceğiniz mi? Çarşamba günü açılış partisi edeceğiz Pörse.
Örse mi?
Ha?
Sen gel diyorsan, davet ediyorsan geleyim.
Aa Mülayim, sizin Pearls'ün avukatı kim? Sizde bir takım sıkıntılar mevcut, mahkemelik olabilirsiniz.
Luffy. Niye?
Dava açılacak size.
Sikiyorum Lütfi.
Kim?
Oo, bu bilgileri niye veriyorsun?
Ortaklarınızdan biri diğer ortaklara. Hayır, onlarla görüşmem gerekiyor.
Kim ne ya? Bir anlat bakayım.
Bilgi gizli bilgi değil. Detaylara ben de hakim değilim.
Bildiğini anlat.
Avukatınız lazım.
Bildiğini anlat bir de bana.
Bu diğer ortakların da olması gereken bir mevzu. Müsait olduğumda
Alfonso'la Behzat. Sen bana de bakayım.
tamam işte bir toplantı alanı oluşturmamız lazım.
Yahu söylesene, ben itmeyeyim, aynı şeyi tekrar ettiriyorum bana.
İşçi kovmuşsunuz, işçileri sözleşmesiz almışsınız, usulsüz hareket etmişsiniz gibi suçlamalar mevcut.
Ah, Mülayim en Bayburt mu la bula? He bula.
Bu <laughs> ne bu la?
<laughs> Bula. He burası Bayburt mu burası? Niye böyle bir işler yapıyorsunuz?
Daha fazla detay veremiyorum.
Dur. Bekle.
Avukatınız olmadığı için.
O avukatın yok mu bunun avukatı?
İşte ya Luffy şu an burada değil diye.
Bu ne? Ben ayakkabı kutusu muyum?
Hayır.
Ya özür dileyim. Özür dileyim senden.
Senin ne oldu? Ağzım sikildi <laughs> gibi.
Bilmiyorum. <laughs> Hemen gidiyor.
Tamam, haber edeceğim sana.
Tamam, haber et, bugün görüşelim.
Ne kadar çıkacak?
Ben dava edilmemesi için çabalıyorum şu anda.
Tamam ben haber edeceğim sana.
Tam Mülayim'den ne kadar para çıkacak onu söyle.
Yani 800-900 bin
Ben kar ortağıyım. İç göt, iç benim.
1000 dolar. Nasıl?
bir kişi başı ortaklardan.
Oğlum ben salak mıyım? Ben hisse alır mıyım? Ben kar ortağı ettim kendime.
Sen <chuckles> bu adam çok iyi.
Siz rahatta kal. Siz var ya, siz beni az görüyorsunuz ama hiç sözleşmede ne yazıyor?
Tamam var ya sen
Zarar gelirse mülayime sikinde değildir. Haydi bakalım.
<chuckles> Yani çok iyi. Umarım başka sözleşmeleriniz de vardır.
Var var. Çok rahatta kalın.
İyi o zaman. O zaman çok dava yaşanmaz gibi ama bakalım.
iyi ki reddetmişiz o zaman.
İlk işte sizi, evet size girecekti yoksa iyi oldu böyle.
<laughs> O böyle mi düşünüyordun bizim hakkımızda?
Hayır işte girmemesi iyi oldu işte. Bu bir de sizin hakkınızda değil.
Neyse.
Bu benim default düşüncem <laughs> olduğu için.
Anladım anladım Mülayim. Tamam biz de adımları ona göre atarız artık. Demek ki bize de şey yapacakmışsın.
Oğlum bak ben ters adamım. Ben deli olduğumu unutuyorsun bazen ha.
Bazen evet unutuyorum kusura bakma.
Hadi dikkat edin kendinize, kavga etmeyin.
Tamam, sen de şey yap.
Her gün bir posta buraya geleceğiz galiba.
Gelin çay, bir dahakine çay içmeye gelin. Ama artık şu konulara yeter be.
Sen o konuyu Defne ile konuşacaksın.
Tamam ya, şey yapacağız biz.
Ay sikeyim, konu bitmeyecek ki. Tamam ben onunla konuşacağım, sonra bir turda sizle konuşacağım. Tamam o son tövbe daha yok.
Tamam.
Tamam.
Bir daha bu öpüş mevzusu burada bitiyor.
Hadi. Artık siz de ne yapıyorsanız fuhuş muş bir şeyler edin, kurtulun hadi.
Nasıl ya? Fuhuş mu edeyim?
Ne?
Hadi görüşürüz.